Civciv büyütme ünitesi ana kucağı dediğimiz ürün için tasarlamış olduğum dokunmatik ekranlı kontrol ünitesi. Alt ve üst kat olmak üzere iki farklı sıcaklık fonksiyonu var. Buradan alt katın ve üst katın sıcaklıklarını ayarlayabiliyoruz. Ayrıca fan, ışıklandırma ve nem gibi değerlere de buradan ulaşabiliyoruz. Buradan sıcaklık ayarlama kısmından istediğimiz değere ayarlıyoruz. Otomatik olarak kaydediyor. Buradan da fan veya ışıkların otomatik mi olsun, açık mı olsun e, onları ayarlayabiliyoruz. Ayarlar kısmına geldiğimizde ise fanların ve ışıkların hangi sürelerde çalışacağını, e, hangi periyotlarda açılıp kapanacağını buradan ayarlıyoruz. E, buradan fabrika reset kısmı var. E, burada bu kısımda ürünün versiyon bilgisine e, ulaşıyoruz. Ürün bu şekilde ekleme ve çıkarmalar yapılacak. Son hali bu şekilde. Artık kafese monte edilip denemesine geldi sıra.